Oyunumuza gelecek olan 15 yeni kostümün giriş animasyonu ve savaş alanı ulti skill efektlerini inceliyoruz. Evet, ilk olarak Vexana'dan başlıyoruz. Vexana'nın kostümünün güzelliğine bakar mısınız? Elma yiyince ne oluyor anlamadım da o elma detayı dikkatimi çekti canlar. Kostümün muazzam arka planı var.
This fairy tale ending isn't out again.
Efsane bir şey. Zaten 10.000 elmaslık bir kostümün böyle olması gerekiyordu arkadaşlar. Savaş alanındaki ulti skill efektlerini de göreceğiz. Hareketleri kes. Kostümün arka plan tasarımı bayağı mükemmel arkadaşlar. Çok beğendim. Bak şimdi Lord'unu çağırdı yanına. Lord'unun görüntüsü de o şekilde. Yani çok değişik bir kostüm. Bakalım efektlere. Düz vuruşlar.
Destiny brought us here.
Birinci yetenek. Güzel. Güzel. İkinci yeteneği görüyoruz.
Taste my vengeance!
Tamam. Ultiyi de birazdan göreceğiz. Efektif buldum arkadaşlar.
Near
Gerçekten çok güzel.
Dark champion!
Bu da ultinin geliş anı.
Here's your fairy tale end.
Yani 10.000 elmas eder mi? Bilmiyorum. Değişik geldi bana. Edebilir de etmeyebilir de. Kararsız kaldım bu konuda arkadaşlar. Kostümün bir de üstü ışınlanmasına bakalım.
Kindness is a curse. Was that the castle bell?
Tamam. Sıradaki kostümümüz Fredrinn'in kostümü.
Let there be rock.
515 kostümü biliyorsunuz. Geliş tarihlerini ekrana zaten yazdım arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz. Fredrinn'inki de efsane ya. All Star kostümleri, 515 kostümleri gerçekten güzel, efektif oluyor canlar. O yüzden bunlar hakkında çok fazla yorum yapmayacağım. Şöyledir böyledir ama bak. Görüyor musun abi? Arka plan efekti filan. Çok söyledim mi de hani aşırı abartıyor oluyor. O yüzden bir şey demeyeceğim ama bakın savaş alanında bile görüntüsü 10 numara 5 yıldız kostümün.
Full stroke.
Çok iyi.
Try and match my tempo.
Evet.
Mosh pit.
Tamam. Üçüncü yeteneği gördük.
Hit me with your best shot. Let's get rowdy.
Tamam.
First blood!
Here's the climax.
Ulti böyle, boş hali böyle. Ultinin bir de dolu halini göreceğiz. Tabii önce bir tetiklenmesi lazım ultinin. Efektler hoşuma gitti arkadaşlar. Ya bu kostümleri biliyorsunuz. Bir epik kostüm maliyetinde alacağız. İndirimleri de olacak bu kostümlerin. Böyle baktığımız zaman gerçekten güzel kostümler bizi bekliyor. Evet. Bir de üstü ışınlanmasına bakalım.
Nothing like cruising round Euphoria on my motorcycle for inspiration.
Hay.
Sıradaki kostümümüz Moskov'un Ejder İblisi kostümü arkadaşlar. Oho. Ya abicim, ya bilmiyorum ama Mobile Legends oyunu bu kostüm giriş animasyonları konusunda, efektlerin savaş alanında belirgin olması konusunda diğer rakiplerine göre daha iyi arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Yani bilmiyorum. Güzel bir kostüm. Bakar mısınız şu efektlere? Omuzundaki ejderler alev atıyor. Görüntüsü bu şekilde. Çok ilginç ya. Çarkepik kostümünde kanat vardı ya arkadaşlar. Buna da kanat yerine ejder koymuşlar. Bu çok ilginç bir detay olmuş. Tamam, ikinci yeteneği gördük. Moskov'da çok fazla efekt yakalayamayız. Sadece şu ikinci skill duvara vuruyor ya. Orada görürüz bir efekt. Mesela birinci skill'de efekt göremeyiz. Şimdi base'e gidecek. Baksanıza. Oo, harika. Bir daha görelim multiyi abi. Çok iyi. Muazzam. Çok iyi. Nisan ayının birinde gelecek olan Lylia Star kostümünün efekti, giriş animasyonu bu şekilde. Efektlerini çok merak ediyorum. Lila'ya iki renklendirme birden geliyor canlar. Gerçekten süper. Yarın çok güzel bir video hazırlamaya çalışıyorum sizlere ki cumartesi günü zaten çok bomba video gelecek. Cuma gününe bir şey yetiştireceğim. Cumartesi daha da bombası olacak. Lila'nın ikinci renklendirmesi. Güzel. Üçüncüyü göstereceğim mi? Evet, o da geldi. 3 kostüm birden alıyoruz. Yıldız üyeliklere böyle gelmesi var ya, acayip süper bir şey. Bana sorarsanız yıldız üyeliklere farklı kahraman renklendirmeleri eklesin. Mesela bir Lylia, bir renklendirme, bir de başka bir kahraman renklendirmesi olsun. İyi olur. Evet, düz vuruşlarımız bu şekilde canlar. Birinci skillimiz, ay. Abi çok efektif ya.
Definitely not a crybaby.
Abi inanmıyorum ya. Hani Miss Benders kostümünden sonra hani bir yıldız üyelik kostümünün bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum ben ya.
Eagle eventually.
Bak en son gelen Xia mükemmeldi. Bu da gerçekten çok mükemmel ya. Acayip beğendim. Özellikle bu kostüm hakkında yorumunuzu çok merak ediyorum.
You know.
Şöyle bir ulti formuna dönmüyor. Base atıyor. Sanırım döndü, ben kaçırdım arkadaşlar. Aa, tamam. Ulti formunu da gördük. Çok güzel ya. Sıradaki kostümümüz Melissa'nın kostümü. Bunun da bir renklendirmesi var biliyorsunuz arkadaşlar. Ya şu girişe bak ya. All Star kostümlerini hem uygun alacaksınız, bedava alacaklarınız olacak filan derken iyi ya, böyle süper. Renklendirmeyi gösterecek mi? Gösterir büyük ihtimalle ama efektlere bakmamız lazım. Of.
Tamam. Başka bir kısa detay daha gösterecek bize büyük ihtimalle. Tamam. Show bitti sanırım. Renklendirmeye bakıyoruz arkadaşlar.
Your world.
Bir şey demiyorum abi ya. Yorumu size bırakıyorum ya. Melisa'nın bu kostümünü Sparkle ışık çubukları etkinliği gelecek arkadaşlar. O etkinlikte çekilişler yaparak, günlük çekilişler yaparak alabileceksiniz. Sanırım bu kostüm için 300, diğeri için 600 küsur elmas harcamak gerekiyor ama o kadar elmas harcamadan da uygunu alabileceksiniz. Zaten etkinlikler geldiğinde tek tek tanıtacağım. Düz vuruşlar bu şekilde ve efekt patlaması var düz vuruşta.
Jumping notes. Every note I sing screams passion.
Evet, birinci yetenek. Ben çok beğendim arkadaşlar bunu. Yani efekt patlamasını beğendim ve kuklasının efekti falan çok hoşuma gitti. Bir de bir böyle bakalım. Evet, ultimiz de bu şekilde.
Jam on.
Evet, güzel. Beğendim arkadaşlar ama ben Melisa'da çok efekt yakalanacağını düşünmüyorum. Yani çok büyük efektlerin yakalanacağını düşünmüyorum. Fredrinn oldu. Melisa'yı gördük. Estes'te büyük efekt yakalarız bak mesela. Neyse. Sırada Claude var. Claude'un çarkepik kostümü yenilendi. Yeni görüntüsü bu şekilde olacak arkadaşlar. Mart ayının 13'ünde şanslı çevirme etkinliği orijinal sunucularda olacak. Oradan çekilişler yaparak Claude'un bu kostümünü alabileceksiniz. Eğer şansınız varsa sondan bir önce 3100 elmasa. Eğer şansınız yoksa en son çekilişte 4200-4250 elmasa filan Claude'un bu kostümünü alabileceksiniz. Ama size şunu söyleyeyim, gerçekten çok iyi olmuş arkadaşlar. Tamam. Birinci yetenek. Gördük. Bu Dexter değil gerçi de. Ejder'in vuruşunu da görüyorsunuz. Ultimiz de bu şekilde. Nice hocam. Ben bilmiyorum arkadaşlar da sanki daha da bir efektif olabilirdi mi geldi bana. Özellikle ultisi. Efektler çok görünmüyor gibi geldi bana. Baksanıza. Üste ışınlanma. Üste gidişi de bu şekilde. Evet, sıradaki kostümümüz Estes'in All-Star kostümü. Efektlere bakın şimdi arkadaşlar. Çünkü böyle efektleri yakalarken o kahramanın savaş alanında kullandığı ulti ya da skill shot ne kadar kalıyor? Bu önemli. Mesela Estes'inki çok kalıyor. Hem birinci skill bağ kuruyor, ikinci skill yere bir şey bırakıyor, ultisi bir sürü kişide bağ kuruyor. O yüzden efekti bunda daha iyi yakalayabiliriz gibime geldi. Giriş animasyonunda Mükemmel. Çok beğendim. Düz vuruş ve pasif. Bunları göreceğiz. Evet.
Music in itself is healing.
İkinci yetenek bu şekilde. Yalnız
Feel the
tamam, efektleri net görüyoruz ama
intertwining notes.
daha da iyi olabilir miydi? Bilmiyorum arkadaşlar ya.
Find your tempo.
Çok kararsız kaldım bu kostümde.
The rest will follow. Euphoria
Acayip kararsızım. Üste dönüşüne bakalım.
To be
Esmeralda'nın All-Star kostümü. Mobile Legends oyununun tamamen beleşe vereceği bir kostüm. Bakalım beleş kostümleri nasıl yapıyor. Ananızı. Hani efekt? Ulan Mobile Legends. Eğer şu beleş kostümü efekt koyma, söverim. Bak böyle olmaz bak. Ayıptır lan. Ha bu kostüm abone gelirse var ya arkadaşlar, Mobile Legends oyunu çok büyük ayıp etmiş olur bak. Diğer kostümlerin efektlerini gördünüz değil mi? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Kostümün genel olarak görüntüsünde eyvallah, bir sıkıntı yok. Ama o arka plan öyle olmaz abi. Tamam, gelmesine var kostümlerim bir haftadan fazla ama yok abi, bunu kabullenemem ben.
If you can.
Evet. Yetenek efektlerini görüyoruz. Ultisini göreceğiz. Tamam. Güzel, ben efektleri beğendim. Yani bedava bir kostüm için iyi. Bilmiyorum, farklı geldi bana. Güzel ya. Beğendim. Diğer bir bedava kostümümüz Lolita'nın spesyal kostümü. All-Star etkinliğinden alabileceğiz arkadaşlar. All-Star etkinliğine gidip oradan alabileceğiz. Yani gayet görüntüsü hoş, güzel. Lolita'nın önceki kostümlerine göre daha farklı görünüyor. Ben kesinlikle ve kesinlikle bu kostümü almak isterim yani. Düz vuruşlar bu şekilde.
Like the heart of Eruditio. Press on!
Tamam, birinci yetenek. İkinci yetenek bu şekilde.
First blood. Get behind me! Double kill.
Tamam, ultiyi göreceğiz. Nice. Bir kere daha ulti.
Killing spree.
Güzel, beleş kostüm yani, ne olacak ki daha? Yansıtma hali.
Not black. Mega kill.
İyi bir not verdim arkadaşlar. Spesiyale göre epik tadında güzel bir kostüm, hem de bedava.
I'm
Terizla'nın epik kostümü. Böyle bir efekt bilmiyorum arkadaşlar. Yorumu size bırakıyorum. Giriş animasyonunu beğendim. Bayağı beğendim. Savaş alandaki ulti skill efektlerini çok merak ediyorum. Yani beklentimi yukarı çıkarttı kostümün şu görüntüsü. Bakalım ne olacak. Hani ilk baktığımda böyle bir Uranüs havası sezdim ama bakacağız şimdi. Evet. Terizla'ya bu kostüm geliyor. Vay be. Arkadaşlar yalnız kostüm evet. Efektif güzel bir kostüm belli etti. Çok harika. Kadot Kaca'nın gelen epik kostüm vardı ya, efektif demiştik ona. Hatta bir skinini çok beğenmiştik. Bak aynısını bunda yaptılar. 10 numara 5 yıldız abi. Bir epikten daha ne beklersin? Öyle söyleyeyim sana. Gayet güzel. Of, bağlama efektleri de çok güzel. Bu da Nisan ayının 3'ünde gelecek olan Edith Collector kostümü. Bakalım bunun efektleri nasıl? Giriş animasyonumuz bu şekilde.
Remember,
Yalnız Edith'in görüntüsü çok güzel olmuş canlar. Yani böyle yüz hatları falan iyi olmuş.
need some instructions?
Lan Edith nerede?
Enough theories. Show me what you really got.
Birazdan çıkacak. Bu arada mükemmel. Mükemmel, mükemmel.
Expecting this?
Efektler çok güzel arkadaşlar. Hani bu skill'de efekt yakalayamazsın ama birinci skill'ini yere vuruyor ya. Oradaki şeysi güzel. Ultiyi görüyoruz. Tamam. Ultiden çıkma anı sonrası yok bak. Güzel. Orası da iyi.
Sorry, you failed the test. Test.
Üste ışınlanmasına bakalım. Tamam.
Don't worry, I know when to pull my punches. It's
Harley'in S32 ilk yükleme ödülü. Elit kostüm arkadaşlar. Çok fazla beklentilerimiz olmasın bu kostümden. Genel hatlarıyla görünüm bu şekilde. İyi ya. 100 elmas alacağız bu kostümü. Daha ne olsun.
Magic to me wings to a bird.
Düz vuruş. Birinci skill. İkinci yetenek. Bence elite göre gayet iyi. Ultisi de bu şekilde.
Süper. Diggie'nin S32 kostümü arkadaşlar. Bakalım diğer kostümlerinden bir farklılık göreceğiz mi? Renk tonlamalarına baktığımız zaman mantar ev, işte başından mor çiçek gibi bir şey falan ama bu da yeni kahramanımız Chip arkadaşlar. Harley, Diggie, yeni kahramanımız Chip aynı hafta içerisinde gelecek. Yeni sezon geldikten bir hafta sonra yeni kahraman da geliyor. Geçmiş sezonlarda nasıl oluyorsa aynısı oluyor. İkinci kostümünü de gördük.
I literally invented one.
Benedetta'nın MPL kostümü. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Onun da efektlerini göreceğiz şimdi.
When the body suffers,
Tamam. Düz vuruş. Pasif. Yalnız yani MPL kostümleri biliyorsunuz spesyal kostüm ayarında. Ben beğendim arkadaşlar. Efektleri çok böyle parlak güzel efektleri var. Ultiyi merak ediyorum. Tamam işte da <laughs> standart spesyal kostüm. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Videoya like atıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.